Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum'dayız. Size bir ev sunumu yapacağım. Lütfen sonuna kadar izleyin. Deve gelir bir akçeye, sonra gelir 5 akçeye. O hesap kitap sizin. Ancak Kuşadası'nda, Bodrum'da, Didim'de, Akbük'te evler sunuyorum. İşi iyice analiz edenler, fiyatı hemen söyleyeceğim. Onlar daha iyi bilir. Ama buna emsal Bodrum'da, Güllük'te, Kuşadası'nda, Soğucak'ta vallahi ev bulamadım. Dolayısıyla bu evin fiyatı 6 milyon Türk lirası. Sembolik bir pazarlığı olabilir mi? Bilmem. Gelin görün. Muhtemelen sembolik, adet yerini görsün diye bir pazarlık olabilir. Şimdi zemin katta salon, zeminde bir oda ve bu ada mutfaklı mutfağımız var. Arsası 320 metrekare, denize de 150 metre yakın. Yakın olduğu deniz halk plajıdır. Efendime söyleyeyim, orada da sosyaliteler var. Yani Altınkum Mahallesi Yeşilkent semtindedir. Yeşilkent nedir? Buranın kuruluşunu ben biliyorum. Yeşillikler içinde olduğu için buranın ismiyle özdeş Yeşilkent ismini koymuşlar. Burada Polis Akademisi var. Ankara Üniversitesi bileşkesi var. Birkaç tane 5 yıldızlı otel var. Ve sevgili Can gel. Gel bu hanımefendi, sevgili mühendisimiz, yıllarca Didim'e, size, bize, hepimize faydası olan mühendis. Yani bir mühendis olmak kolay değil. Bir de hanımefendi yapmış. Güzel de yapmış. Buralarda kapıda Belgin abla ne güzel sağlam kapı yapmışsın ya, açamıyorum. O kadar güzel ki. Yıllarca hepimize faydası olan bir hanımefendi. Bize de yıllarca proje çizdi. Yani bir mühendis olmak kolay değil. Dolayısıyla biz şimdi neden buradan başladık? Hava biraz kapalı. Size binanın dışını da özetleyeceğiz. Videonun sonunda eklesek biraz ters olur. Garajı var. Böyle elektrikli kapısı var. Orayı da özetleyeceğiz. Bu böyle asil güzel kapaklar yapmışlar arkadaşlar. Ada mutfağımız bu. Çekmeceleri görüyorsunuz. İki tane burada var. Bir çekmece burada var. Ve burada da bir şeyler var. Evet. Burada bir de çekmece var. Ada mutfağımız bu. Buna ada mutfak deniliyor. Ve döndük. Şimdi buralarda diyeceksiniz var mı? Evet kardeşim var sevgili arkadaşlar. Evler satılıyor. Olan da var, olmayan da yok. Fransa'da bu evi alır mısın? Denize kıyısı olan bu fiyata bu ev denize, bu 5 odalı bir evi vallahi alamazsınız. Yani kolay değil. Çünkü ben oraları hep biliyorum. Uluslararası fuar yapayım. Dijital devir olmuş. Artık yani Fransa'da satılık ev, Almanya'da değil de İspanya'da bilmem nerede dedim mi hepsini biz de aşina oluyoruz. Neyse o benim boynumu aşıyor. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Bu da boş marka bir fırın. Altta da böyle çekmeceler, kaş çatalı koymak için dablumbazımız bu. Ve döndük değerli arkadaşlar. Burada bir de çekmeceler. Burada da büyük bir evye koymuşlar. Birçoğu Önder abi senin sevdiğin evye. Bakın büyük bir evye. Bu doğramalar da yeni nesil bir doğrama. Hakan Bey de burada bahçeyi suluyor. Yani bu doğramalar ben görmedim. Ama Soğucak'ta, Yavan Su'da, efendim Güllük'te gerçekten böyle bir ev bulamayız yani bu yakınlıkta, bu fiyata. Burada ne geliyor?
Bulaşık makinesi. Evet, burada bir daha çekmeceler var. Mutfağı özetlemeye çalışıyorum. Burada bir de çekmeceler ve burası da mikrodalga fırın. İşte taşları da görüyorsunuz. Bu taşlar da güzel. Bir mühendis eli değmiş, bir hanımefendi eli değmiş ve burası da şişman buzdolabı. Burada işte fırını koymuş, dablumbazı ocağa koymuş. Buralarda böyle güzel güzel renkler. Ve sevgili Can, mutfağı özetledik mi, dışarı çıktım. Döndük, yüzümüzü salona çevirdik. Can, dilersen geç çelik kapıdan gel. Odayı da göstereceğiz. Odayı da göstereceğiz size. Evin dışını, evet, evin dışını ne zaman göstereceğiz? Videonun sonunda göstereceğiz. Hava kapalı. O yüzden biraz da hafif bu Afrika'da toz bulutları falan şu bu geldi. Granitler böyle. Bu granitler işte eskiden 300 lirayken bilmem şu anda baya pahalı oldu. 3-5 katı oldu. Arsa derseniz alalım burada. Hadi gelin bir arsa alın, yok arkadaşlar. Yani 300 metre denize 150 metre bu pozisyonda 300'de değil 320 metre. Hani arsa alın yok. Yani arsanızda bir iki tane var. Cepheleri sıkıntılı. 3-200 falan diyorlar. Belki 3'e bulur musunuz? O da tartışılır. Ve burası da salon. Mutfak orada. Değerli arkadaşlar, mutfağı gösterdik. Çok konuşunca muhtemelen boş konuşmuyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Burası da şöminemiz. Oldukça gayet güzel, kaliteli bir şömine. Bu boya, bu dekorlar Hakan Bey dedi, Denizli'den getirdik dedi bunları. Bu dekorlar, bu boyalar. Efendime söyleyeyim, şöminemiz bu. Burada Wi-Fi'si var. İşte bunlar bakın. Panjurlar hepsi var. Kapımızı açtık. Üstten de açılıyor. Üstten de açılıyor. Üstten nasıl açılıyor? Bakın. Can Can gel burayı göster. Bakın böyle de açabilirsiniz. Böyle de açabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Daha nasıl açabilirsiniz? Böyle de açabilirsiniz. Evet, bunu da açtık. Deve gelmiş bir akçe, sonra gelmiş 5 akçeye. Hesap kitap sizin. Bir tane pencere de orada. Sevgili arkadaşlar, granitleri gördünüz. Evin dış mekanında peyzaj ve granitler daha güzel. Tabi mühendis kendine yapınca, tasarlayınca daha özene bezene yapmış. Denize 150 metre, fiyatı 6 milyon TL. Biri dün abi yazmıştı. Sanırsam Celal abi. Celal abi sana selam. Valla asgari ücretli bu evde hiçbir zaman oturmadı. Yani biz gel. Bu merdiven altına da bir şey yapmışlar. Biz, yani ben 94'te lisede mezun oldum. O zaman bizimkiler ne yapardı? Böyle çerçiye yumurta satardı. Sağan alıp misafire bir yoğurt, bir şey, misafiri boş göndermiyor. Sağan bir şey alıyordu. Birileri de peçete yapıyordu. Tabak kırıyordular. O zaman da asgari ücretinin bir şey yoktu. Yani bu böyle asgari ücretli hiçbir zaman bu ülkede villada oturmadı. Biraz hani şimdi biraz dijital devri gelişti. O yüzden insanlar biraz daha Bu sosyal alemin faydaları oldu diye düşünüyorum. Eskiden bu zenginlerin havasında hiç geçilmiyordu. Şimdi bazı zenginler var, bazı sonradan tüylenen tipleri çekemiyorlar. Ne oldu falan. Valla öyledir. Dünya basamak basamak. Sevgili arkadaşlar, bu da banyomuz. Bakın yanda da oda var. Ben böyle bazen ilişkilendirip bir şeyler de söylemeye çalışıyorum. Kabullenmeme de var. Yani bazen ben diyor ki bu keko nereden zengin oldu? Çalışmış. Ne yapayım? Eskiden de öyleydi. Onu da ben söyleyeyim. O yüzden dünyada kademe kademe. Arkadaşlar bu taşlar da güzel. İşte duşakabini gösterdik. Hilton dolap burada. Bu burada. Bu da buranın kapısı. Şimdi zemin katı gösterdik. Neye göre diyorum? Şimdi biz konuşmaya gelince biz diyoruz ki biz Müslüman, işte Türkiye Cumhuriyeti. Ben askerken bir tane albay var, bir tane de imam koymuşlar oraya. Adam diyor ben albayım, ben imamın arkasında, bir yerin arkasında namaz kılmam diyordu. Kabullenmeme var. Yani şimdi kurban oldum, adam koymuş devlet oraya. Türkiye Cumhuriyeti'nin şeyi bu. O da kabul etmiyordu. İşte o tipler bazen Anadolu'dan sonradan, Trabzon'dan, efendime söyleyeyim Ankara'dan, Çorum'dan gelen insanlara diyor ki kabul etmiyor. Öyle durumlar da şimdi baş gösterdi. Bu da zemin kattaki oda. Yerler kalın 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 böyle büyük parkeler yapmışlar. Aydınlatmaları gördünüz. Bina yüksekliği çok. Yani benim sanki dükkan katı gibi bayağı da yüksek. Kapılar böyle panel falan değil. Bu kapılar özel imalat ağaçtır arkadaşlar. Şimdi Can, biz ne eksik gösterdik burada? Bir şey kaldı mı? Burada da bir akıllı ev. Burada da ne oluyor? Evin beyni burada. Evin beyni burada. Döndük, döndük, döndük. Hemen eleştiri gelecek. Buraya da bir portmanto, dolap konulur. Bakın buraya dolap konulur. İşte burayı özetledik değil mi Can? Bu merdivenin altında da bir şey var. Ve sevgili arkadaşlar şimdi çıkıyoruz yukarıya. O yüzden merdiveni de dediğim gibi Belgin abla gerçekten mermer yapmamış. Hepsi ağaç. Bu boyalar Denizli'den getirmiş. Denize 150 metre yakınlıkta. İşte Kuşadası Soğucak'ta da 6 milyon 4 milyon falan paylaştığım evler şimdi 7,5 olmuş. Onu da söyleyeyim. Ama Kuşadası'nda, Soğucak'ta, Güzelçam'da bitişik nizam, bir iki tane ayrık nizam, ortak havuzlu evde 3,5'a var. Onları da sunmuştum ve merdivenimizden çıkıyoruz. Ama denize bu yakınlıkta Kuşadası'nda bu görselde hiçbir yer bu paraya yok. Didim'de de yok. İşte Didim Akbük'te iki tane ev paylaşmıştım. Sevgili arkadaşlar 5,5'tu. Onlar da 6,5 oldu. Asansörlü bina 6.250 oldu. Takip edenler bilir. Ve buradan merdiven kovasını bir özetle Sevgili arkadaşlar, yine burayı göstermeye çalışıyoruz. Yani elçiye zeval olmaz. Biz de size gösteriyoruz. İşte size verimli olabilecek bir şeyler. Bu ekonominizle, geleceğinizle ilgili. İşte böyle karikatür, boş izdivaç programlarını izleyene kadar böyle bir şey izleyin. Bilgilerinin, bizim ülkemizde gaz yok, petrol yok, bir şey yok. Biz şu anda doğal güzelliklerimizle, turizmle, işte başka başka yeni bir şeyler de geliştirirler inşallah. Onunla yol alıyoruz. Merdiven kovasını gösterdik. Bir de buradan yukarıyı bir daha göster. Buraları öp. Gel burayı da göster. Merdivenimiz böyle geniş bir merdiven. Denize 150 metre. Evet. Zemin kata salon, mutfak. Efendime söyleyeyim ne vardı? Bir oda, bir banyo. Evin bahçesini de göstereceğiz. Ve geldik, geldik, geldik. Sevgili arkadaşlar. Bu evin yatak odası. Yatak odasında ne var? Bir giyinme kabini var. Sağlı solu giyinme kabini var. Arkasında da banyo var. Ve geldik evin büyük main oda. Main oda. Evet, büyük. Büyük odası. Evin gerçekten büyük odası. Ama bu H yükseklik normal, demek ki mühendis haritacıdan kot almış, bir şey almış. Bina yüksek. Ben böyle yüksek havadar bina görmedim. Buraya TV ünitesi gelecek. Efendime söyleyeyim, kapıları görüyorsunuz. Oh, açıl susam açıl. Önünde de geniş bir cadde var. Cadde derken yani geniş bir yol var. Cadde değil. Evet, evimiz bu. Bu duvarın arkasında da giyinme kabinleri, bir de bir banyo var. Değil mi Can? Sevgili Can. Ve bunun önündeki balkonu da gösterelim. Sonra içindeki banyoyla giyinme kabinini gösteririz. Değerli arkadaşlar, burası da evet. Burası da bu oda ve bu geniş odanın paylaştığı balkondur. He, binanın dış cephesinde betonpan var. Betonpan uygulaması. Bakın, bakın betonpan. Bu profiller böyle atılıyor. İçine keçe gibi, izocam gibi bir şey koyuluyor. Onun üstüne bu betonpan yapılıyor. Betonpanın o renkleri orijinal renkler değil, boya rengi değiştirebilirsiniz. Beyaz beyaz başka bir şey yapabilirsiniz. Ve geldik sevgili arkadaşlar, giyinme kabinine girdik. Giyinme kabini, kapılar dediğim gibi ahşap. Efendime söyleyeyim, böyle banyoda bu arkada. Muhtemelen bu beyefendi bu dolabı alacak. Beyefendinin bir şeyi yok. İki tane tişörtü olacak. Hanımefendi iki dolabı da alacak. Evet. Hanımefendilerin daha çok eşyaları oluyor. Ama bu hepsi hanımefendinin olsun. İki dolap var burada. Ama kıyıda köşede evi alacak beyefendi de zaten muhtemelen bir tane Boss tişörtü olacak marka. Böyle öyle bir adam iki tişörtü olacak, gelecek. Onu da oraya koyacak. Diğer hanımefendi hepsini alacak. Ve geldik arkadaşlar, burası da bakın böyle dekorlu Ne yapmışlar? Böyle güzel taşlar, granitler. Efendime söyleyeyim yapmışlar. Buraya deodorantları falan koy. Pencere burada. Aksesuarlar da kapılarla moda uymuş. Yerdeki çiniler böyle. Mutfağın kapakları da böyle bazı yerler bronz falan. Ayna seti burası ve duşakabinimize geldik. Duşakabinimiz. Değerli arkadaşlar, bu taşları da güzel seçmişler. Taşlar da güzel. Köşe bentler de bakın buraya da deodorant vesaire vesaire konmak için. Burası da güzel. Bakın bunu sıcak su üstüne işaretini de koymuş. Ve birinci odayı özetlemeye çalıştık. Birinci odayı özetlemeye çalıştık. Şimdi geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. İkinci oda. Bütün odalarda dolap var. Gel Can, balkondan yüzünü çevir buraya. Yüzün ben de çevirme. Değerli arkadaşlar, şimdi kapılar kaliteli, yerler etli parkeler, klimanın altyapısı var. Dilerseniz ısı pompası takarsınız. Didim'de doğalgaz yok. Bana göre doğalgazlık bir şey de yok. Gelmese de hiç gam yemem. Çünkü sıcak iklim. Ve geldik arkadaşlar. Bakın bu dolabı da gösteriyoruz. Evet. Hem bir mühendis yapmış, hem bir hanımefendi yapmış. Dolayısıyla gelin görün, emsallerine bakın. Ama Fransa'da ev ucuz, Almanya'da yatırım yaparım. O da sizin takdirinize, sizi tutan yok. Ve iki odayı gösterdik. Ama abla bu merdiveni çok güzel ya. Evin dışı çok güzel. Biz içinden başladık ve geldik üçüncü oda. Yok, bir de aşağıda vardı, dördüncü oda olmuş oluyor. Arkadaşlar ben yapabildiğim kadar size özetliyorum. Yani bir yanlışım olduysa kusura bakmayın. İçimiz neyse dışımızda o. Pencereler gayet güzel bakın. Evet, böyle daha iyi. Perdelerde de sıkıntı olmaz. Ve bu odayı gösterdik değil mi sevgili Can? Banyosu da var içinde. Banyo mu, giyinme kabini mi? Burada da giyinme kabini var. Giyinme odası mı, kabini mi? Ve gel bu balkona gösterelim. Arkadaşlar bazı belgesellerde falan görürsünüz ya, bu Çinliler, binalar, klima, milima böyle çarpık bir şey. Dolayısıyla bizim işte böyle mühendislerimiz artık öyle yapmıyorlar. Bütün klima üniteleri dış cephe kirlenmesin diye, böyle değişik bir şey olmasın diye bir yere topluyorlar. Bu klima üniteleri de burada toplanacak ve beton panı da gördünüz. Efendime söyleyeyim, geri geri git. Binanın dış cephesi komple beton pan, ömürlük diyebiliriz. Üçüncü odayı gösterdik. Üçüncü odayı gösterdik ve geldik. Geldik yine sağlı sollu kabinlerimiz var. Oh, aynadan kendimi gördüm. Bir kabin burada arkadaşlar, aynalı. Aynalı yeri kapatıyorum. Aynasız yeri açıyorum. İşte böyle çekmeceler, mekmeceler. Burası da aynı. Burada ayna var. Yıllar yılı dost bildiğim aynalar, çekmeceler. Evet, burayı da özetledik. Kapıda bakın sürgülü, gayet de rahat.
Evet. Sevgili arkadaşlar, 3. oda da bu kattaydı. Bu katta ne gösterdik? Bu katta size 3 oda, 2 banyo gösterdik. Zeminde salon, mutfak, bir oda gösterdik. Yani yukarıda da bir oda var, 5 oda yapacak. Bakın öyle gayet de güzel. Onu niye yakmadık ya? Ha, orada bir banyo var, affedersin. Ha, bu banyo gösterdik, gösterdik diyorum ancak konuşuyorum ben. Ve geldik. Aha, bu da değerli arkadaşlar, burada işte bir böyle büyük Hilton dolap var, klozet var, bir ayna burada, biri orada. Banyo oldukça geniş. Duşakabinimiz burada. Evet, duşakabinimiz burada. Burada da iki çeşit granit kullanılmış. Bir kapalı renk, bir beyaz renk. Buraya deodorant vesaire vesaire koymak için bu köşe bentleri de iyi yapmışlar. Su falan göllenmez burada. Ve bu kapının arkasına dilenirse çamaşır makinesi konulur. İşte kapıları gördünüz, kaliteyi bakın. Şimdi bura bitti değil mi Can? Şimdi bu odayı da gösterdikten sonra 6 milyonluk evimizin nesini göstereceğiz? Dış cephesini, bahçesini. Değerli arkadaşlar, bu da aydınlatma. İşte şimdi bu olur ya, dışı pencere, kimse böyle yapmıyor. Günün birinde çoluk çıkar, bir şey çıkar. Cama vurur bir tekme, kendi de atlar diye onu varsayıp buraya da korkuluk yapmış. İşte bu şeyleri de bakın. Bu güzel, gayet güzel. Ve buradan da yukarıya çıkmaya çalışıyoruz. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Çıkalım Nemrut Dağı'na. Ve geldik, geldik, geldik top sahasına. Ya bu ne biçim ev lan? Maşallah. Ho ho. Can. Can bak. Vallahi burada tam bir spor salonu. Kafa değmiyor. Değme benim naz gamlı yaslı gönlüme. Değerli arkadaşlar, burası da bak tut 1.78 1.78. <laughs> İşte buraya böyle, buraya kadar kafa değmiyor. Ve burası da 5. oda, güzel bir oda. Bura ne olur? Buraya çocuklara böyle, burada spor yapılır. Gayet de güzel. He, dilenirse bu şimdi imar yönetmenliğine göre yapmış bu hanımefendi. Yani hakkı neyse bütün prosedürü uygulamış. Ama demiş ki ya ben satarım. Bizim bir versen iki ister bizim Türkler. Çünkü bir verdim iki ister. Ondan sonra demiş belki der ben burayı açayım, büyük bir teras yapayım. Olabilir. O zaman demiş ki al sana mutfak gideri, televizyon gideri. Demiş ki istersen bu demir memirleri at. Buraya da teras yap, şemami yap, halay çek, vere mamo yap. İşte bakın Oranın apliği yok, merdiven kovası zengin. Yani eğer buluyorsanız Dikili'de, Çeşme'de, Urla'da, Didim'in başka yerinde, Güllük'te bu eve emsal varsa gidin onu alın. Yok, bu ev güzel. Ve geldik değerli arkadaşlar, bu kaçıncı banyo? Bu dördüncü banyo etti. Bu dördüncü banyo. Buranın taşları da değişik. Yerler granit, duşakabin burada. İşte klozet, Hilton dolap. Bu da kaçıncı banyo yaptı? Dördüncü banyo. Ve işte başka bir şey tekrar diyeceğim. Kapılar tekrar panel. Yönetmenlikte diyor ki kardeşim okul çatısı gibi böyle kapatacaksın. Uydu görüntüsüne baktığım zaman diyor güzel görünecek yani böyle. O yüzden bunlar da mühendis. İmam ne yaparsa cemaat ne yapar. Dolayısıyla bu da demiş tam kardeşim öyle. Ben bunu savunanlardan biri de Belgin abladır. Çarpı kentleşmeyi istemiyor. Kent konseyinde aktif rolü var mı bilmiyorum. Dolayısıyla o da demiş ki kardeşim yani biz hepimiz gönül ister ki kimse yapmasa herkes böyle yapsın. Şehrin görüntüsü güzel olur. Ama buna rağmen bir ver iki ister bizim Türkler. O yüzden onda zamanın birinde derseniz ya ben hava alıyorum, şemami köşesi yaratıyorum, hala yaparım dersin. Açarsınız, onu da varsayıp düşünebilirsiniz. Şimdi biz ne yapalım? Biz şimdi evin bahçesini dışını da özetleyelim. Hadi özetleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi size evin dışını garajdan araçla otoparka girince orayı gösteriyoruz. Kafaya değmesin. Ve bir araçlık otoparkımız burada. Evimiz denize 150 metre yakınlıkta. Aracımızı buraya park ettikten sonra evin mutfağı burada, salonu burada. Videomuzun sonuna eklemeye çalıştık. Burada bir peyzaj alanı var. Can hemen göster. Peyzaj alanı var. Bir daha böyle geri göster. Bu babayı da göster Can. Heh. Evin garajı burada. Otopark diyebiliriz. Garaj olunca herhalde kapalı anlamına geliyor. Ve bu taraftan gel. Yerlerdeki taşları da özel seçmişler. Bu Çanakkale seramik herhalde. Bu taşlara tırtırlı kayma olmaz. Bu kenarlara da bir kuşak mermer çevirmişler. Dediğim gibi burası mutfak. Gel bir daha böyle mutfağı öp buradan. Mutfağımız burası. Evet, çok içeri girme. Mutfak burası sevgili arkadaşlar. Ve salona doğru gidiyoruz. Bu taşlar çok güzel. Kenarlarına kuşaklar da çevirmişler. Kaygan değil. Böyle değişik bir kaldırım taşı andırıyor ama aslı granit. Çanakkale seramik yaratıcı güzel seramikler yapıyor. Ve bu tarafa doğru geldik. Evin araçsız ana girişi burada. Sevgili arkadaşlar, burada da çift panel bir kapı yapmış. Bu sütunlarda beton üstüne tekrar bir taş kaplama yapmışlar. Evet. Duvarlara tekrar granit yapılmış. Evin şöminesi vardı. Ve evin en önemli yeri değerli arkadaşlar, daha önce bir video paylaşmıştım. Bu betonpan uygulaması külfetli bir uygulamadır. Bunu defalarca söylüyorum. Bu tabakalar halinde bu ürünün ham maddesi betondur. Ham maddesi betondur. Böyle 1,5 santim ebatlarındadır.
Duvarın üstüne kara sıvadan sonra profiller ekiliyor. Profilin üstüne keçe ya da izocam gibi yalıtım malzemesi koyuluyor. Üstüne bu tabakalardan dübeleniyor, profillere dübeleniyor ve dilediğiniz boyaya renklendirebilirsiniz. Burada tekrar beton pan. Dolayısıyla burada bir yaşam alanı olacağı için buraya televizyon da planlanmış, altyapısı yapılmış. Ama ne olursunuz bu beton pan olayını yabana atmayın. Neden herkes beton pan yapmıyor? Bu metrekaresi çok külfetli. Eğer hani böyle garantiyi ön plana çıkaran insanlar varsa onlar işte bir mühendis olur, bir şey olur. O yüzden onlar daha topluma ışık tutan insanlar olduğu için işini ehemmiyetli yapıyorlar. Ve döndük, otomatik sulama sistemimiz var arkadaşlar. Burada bakın otomatik sulama sistemi, o hortumlar yapıyor. Bu güller, bitkiler de gayet güzel olmuş. Bu ağaç nedir, portakal mıdır nedir bilmiyorum. Burası da içeride şöminenin bacası, aplikleri görüyorsunuz. Dolayısıyla panjurlarımız da hepsi yerli yerinde. Ev 320 metre arsası var. Ve döndük geldik. Burası da arkadaşlar bakın sanki halı sermişler gibi. Evin çelik kapısı orada. Sanki halı sermişler gibi Çanakkale seramik ya da ona emsal bu seramik fabrikası kimse gerçekten yaratıcı güzel seramikler yapmış. Buraya da bir duş alanı yapılmış. Ancak burası dilerseniz kış bahçesi, işte yazın hani güneydeki gibi Mersin, Antalya gibi nem olmasa dahi yine de bir gölge insan bir şey arar. Dolayısıyla burada da bir alan oluşur, duş alanı orada. Ve döndük. Değerli arkadaşlar evin dört tarafı kamera, korkuluklar, perfojeler, çatıyı size özetlemeye çalıştım. İşte beton pandır bu alttakilerde ve bunlarda büyük tabakalar, yani kırılma, dökme yok. Altta da perfojelerle, demirlerle yapılmış bu beton pan budur. İşte hanımefendi mühendis ablamız da hem mesleği gereği hem işi gereği özetlemeye çalışmış. Otomatik sulama sistemi böyle seralarda falan olur ya bu hortumlar. Onu da görmüş oldunuz. Bu yer katındaki oda buydu. Efendime söyleyeyim. Ve böyle dolanıyoruz, dolanıyoruz. Bu da su sadece. İşte düş yeri gösterdik. Denize 150 metre. Sevgili arkadaşlar, yani gelin kendiniz görün. Ekspertiz yapar mısınız? İşte bütün her yere fazla vesvese zarar verir insana. O yüzden eğer böyle bir düşünceniz varsa emin olun. Bu ev zaten satılır ama yani umarım evlerin en güzeli sizin olur. Biz de isterdik ev yani şey olsun. Daha işte 2 milyon olsun. Yok öyle bir şey. Ve dolandık dolandık. Tekrar aynı yerimize geldik. Buraya da sunmuş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi oldu. Dolayısıyla bence size bir bilgi verdik. Saygılarımla, hürmetlerimle iyi günler. Hoşça kalın.